Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim. Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim.